Selamünaleyküm dostlar. Bugün turna avına geldik. Atçek yapacağız. Altın Apa Barajı'ndayız. Arkadaşımız bir tane yakaladı. Şimdi biz de burada turna yakalamaya çalışacağız. Umarım güzel bir av olur. Sizlere iyi seyirler diyorum. Bizlere de rastgele diyoruz. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Bugün hava çok güzel arkadaşlar. İşte pazar bir gün. Ramazan Allah izin verirse orucumuzun son haftasına giriyoruz. Arkadaşlar geldiler, at çekiciler geldiler. Akşam serinliğinde. At çek yapıyorlar. Tutan arkadaşlar var arkadaşlar. Bakıyoruz. İnşallah bize de denk gelir. Çekeriz. Sizlere gösteririz. Bugün burada iftarımızı açacağız. Arkadaş mangal falan yakacak. İnşallah güzel bir hava olur. Güzel bir gün olur. Burada arkadaşlar Altın Apa Barajı'nda her türlü hemen hemen balık çıkıyor. Sazandır, levrektir, turnadır, akbalıktır. Arkadaşlar aslında at çeki de hiç sevmem. Zor. Atıyorsun çekiyorsun falan. En güzeli takacaksın zilini. Atacaksın, takacaksın küspeni. Atacaksın oltanı. O çayını demleyeceksin. Semaverde. Zil çaldı mı bakacaksın. Öbür türlü böyle at at çek.
Ama diğer balıklar biliyorsunuz arkadaşlar yasak şu anda. Sazandır. Levrek işte haftaya açılacak. Ayın 1-2'si gibi açılacak. Şu anda turna serbest. O yüzden biz de turnaya geldik. Hava güzel. İyice daraldık buralarda böyle. Geldik. Şu anda karabataklı gazlar geliyor. Evet, geziyorlar arkadaşlar. Göle konacaklar. Bağırıp gelirler. Ay bismillah. Tarhacığım şöyle doğrusunu at ki mesafe uzasın. Hem yan atıyorsun. Zaten misinan da kısa. Anladın mı? Şöyle düz atarsan daha uzağa atarsın.
He?
Fark yok. Aynı orada.
İşte ama orası azıcık daha derin oluyor ya. Evet arkadaşlar, alamadı balık. Gördün değil mi? Benim oltaya vurdu, alamadı.
Balık mıydı o?
Evet.
Öyle zaman da yavaş çek. O taraftaki balık da kaçar şimdi.
Evet arkadaşlar. Balık bir hamle yaptı ama alamadı. Kaçırttık yani. Çok ot var arkadaşlar. Evet, küçük avcımız balık yan tarafta diyor. Ben de diyorum ki balık her yerde ama işte vurmuyor, beceremiyoruz.
Ortadaki otalar var ya, yemiyor. O yüzden.
İşte adamın ağına yaklaşırız. O taşın ortasına vursa ona vurur. Bize niye vursun? Al bakalım, tamam, devam et sen. O yana yaklaşma. Adamın misillerinin üzerine atma. Evet arkadaşlar. Şeyimizi devrettik Talha'ya, küçük avcıya oltamızı. Biz çekimlerimize devam ediyoruz. Küçük avcımız devam ediyor. Balık yakalayan arkadaşımızın yanına doğru gidiyorum.
Evet arkadaşlar, millet böyle dinleniyor, keyif yapıyor. Evet, avcı başımız Zeki abi buradan bakıyor. Evet, balıkçı usta başımız, balıkçı başımız İbrahim arkadaş da orada. El salla bakayım kameraya arkadaş, kanki. Ne yaptın, var mı bir şeyler?
Bir tane alabildik kanki.
Bir tane Allah izin verirse.
Devamlı gelecek inşallah.
İnşallah, inşallah. Şimdi videonun sonunda arkadaşlar o çekti, yakaladığımız balığı da gösteririz. Kankim atıp atıp çekiyor. Evet, millet demin kimse yoktu. Serinleyince millet başlamış gelmeye. Size Altın Apa barajından, doğasından görüntüler gösteriyorum arkadaşlar. Küçük avcum orada. Emek olmadan yemek olmuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz suyun içine girmiş kankim. Atıp atıp çekiyor.
Sen çekerken bir tane bir yakalarsan ne olacak?
İnşallah, inşallah. Şöyle kameraya karşı bir tane yakalasın da hiç olmazsa. Sezon açıldı, yeni açıldı arkadaşlar. İşte bir tane bakın turnayı yakaladı arkadaşımız. Demek ki nasip de varsa oluyor. Böyle devam ediyor. Avcı başımız çok güzel gamı diyor burada.
Avutmaya devam.
Avutmaya devam demiyoruz çünkü ama yakaladık ya bir tane. Bu mangalı kim yakar? Biz yakarız. Bizden iyi kimse yiyemez işte. Yapacak bir şey yok. İşte.
Gelip çiğimi yesin.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, İsmail arkadaşımız gelmedi. Buradan onun canına değsin diyoruz. Şimdilik videomu sonlandırıyorum.
Herkese
Ara ara devam edeceğim. Abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Evet dostlar.
bu da bir hastalıktı.
Bu işte böyle bir hastalık. İbrahim arkadaş yaklaşık 50 tane falan attı. Bir tanesine teğet geçti. Vurmadı. Daha doğrusu vurdu, alamadı. Atıp atıp çekiyor. Bir arkadaş daha geldi. O da atıp çekmeye başladı.
Tam tepesine düşürdün Talha.
Oğlum sağa doğru atma bak, adamın ortalarına takıl. Tamam mı?
Neyi tam
Orada demin hopladıydı.
Takılır ama. Baksana. Şöyle bura kavak.
Babanın tepesine attı.
Oturdu mu?
Yıkılıyor şeyin içi bakalım. Söğütlerin içi.
Ha.
Az sonra ben tutayım. Pembe kuyruğu bir daha. Kuyruğu belli oldu. Hangisi?
Vallahi arkadaş kıyı kenarlarda, bak şu tuttuğum yerlerde kenarlarda oynamaya başladı balıklar.
Koca taşlar var.
Taş mı o?
He?
Taş mı o?
Koca taş.
Oynamaya başladı.
Buz gibi dondu lan her yerim. <laughs> Ne serin serin. Su çok soğuk ya.
Nasıl dondu amına koyayım? O soğuğu geçiriyor mu da?
Yedin ya. Geçirmez mi ya? Neopren değil ki. Takıldı mı oğlum? Eşşoğlu eşek. Ne işin var kavağın tepesinde?
Hava değil. İki tane
Balık kavağı mı?
yok.
Sen boşuna çizme giymiyorsun, olmadığı yapıyor çocuk.
Sen git yerim o Talha, bizim o yerimizde tut oğlum. Git orada tut sen.
Hala canlı sıyırdınız mı hiç?
Yok, bir at çek arkadaş.
Şöyle şey. Şu tarafta. Orada da çıkar bak oğlum. Aynı yerde atıyor.
Orada yakalayacağına balığı.
Orada at oğlum. Balık şimdi
Vallahi yüzmesine aksiyonuna bakıyor.
<laughs>
girecek bak. Şimdi yakalayacak.
Acaba bir sıkıntı var mı diye de.
Tam değiştirelim silikonu. Gel.
Evet dostlar. Arkadaş silikonu yeniledi.
Evet dostlar.
Kapatmaya devam et.
Kabutmaya devam. Biz oturuyoruz. Biz keyfimize bakıyoruz. Mübarek gün. Belki yormaya kendine gerek yok.
Ya kafa kamerasını niye getirmedin?
Ya bugün aksiyon kamerasını getirmedik de. Böyle dedik daha şey olur. Yani sabitlerim yere. Çekirdeği yeşildik.
Beni çekme oğlum.
Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Çek ama.
Evet arkadaşlar, kamp yerimize doğru yaklaşıyoruz. Şimdi burada mangalımızı yakacağız. Dostlar. Takkalı Dağ gözüküyor. Tam şu noktada bu gözüküyor. Bu tarafta Derbent var arkadaşlar. Derbent'in hemen şu alt tarafında işte Çiğil var. Balkı var. Evet arkadaşlar, iftarlık mangalımız hazırlanıyor. Sekiday hazırlıyor, evet. Oh. Şöyle ha. Beni yerde gibi duruyor arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Sizlere de iyi seyirler diliyoruz. Evet arkadaşlar, beğenin, yorum yapın. Kanalımda ne gibi şeyler görmek istiyorsunuz? Biz de ona göre yapmaya çalışalım. Takipçim az biliyorsunuz. Abone olun. Destekleyin arkadaşlar. İyi veya kötü yorumlarda bulunun.
Apadan şimdilik sizlere hoşça kalın diyoruz. Bizlere de afiyet olsun diyoruz. İftar açacağız arkadaşlar. 15 dakika kaldı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.